Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızdayım. Ee, Bugün sizlerle birlikte şey etiket tofaş'ta şey yapıyoruz. Araba konteyner taşıyoruz Ford Focus'la. Konteyneri göstereyim. Konteyner olduğu belli. İyi kurtardım. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz. Gidiyoruz. Size bir tane bug göstereceğim. Hani araba gidiyor ya. Binebiliyorsunuz böyle. Direkt. Butu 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 butu. Pek yapamıyorum da. Ha, çarpıyordum. Bu yoldan nasıl geçecek bu? Bir de bu çok hızlı gidince şöyle deliriyor. Ana sen Suriye teyze. <laughs> Bu ne? Bu ne lan? Lan. Burayı kandırmak için yapmışlar. Pek fark, ben pek fark ettim de. Bu ne biçim bir yol falan dedim. İlk önce. Bir bakayım dedim. Baktım hiçbir şey kakaymış. Aa, dön dön. Sonunda frenledik ya. on yediye kadar çıkıyor bunun vitesi. Neden sorarsanız şöyle arka değiştiği için. Amca oğlu amca. <laughs> Arkadaşlar burada belki bir tane videom vardı, hatırlıyorsunuz. Yarıda kesmiştim. İşte o videonun da devamını izleyebilirsiniz. Çok az kaldı onun, onu çekmeme de. Ee, arkadaşlar şurada X var ya. X'in üstünde de oyunun fotoğrafı var. İndirebilirsiniz oyunun fotoğrafını gördüyseniz eğer. İsmi Etiket Tofaş. R birde. Şurada yine sahte yol var. Bakın. Gidip gelip ben aynı yerden dönüp duruyorum arkadaşlar. Şurada biraz mola vererek. Molamız bitti. Çok çabuk bitti. Şimdi ise yolumuza doğru. Hihihi. Gördünüz mü oyunun arkasıyla önünü? <laughs> Uçamadım. Uçtum daha doğrusu. Buradan yavaş gidelim. Buradan yuvarlanırız. Ya yükler yuvarlanır ya biz. Biz yuvarlanırsak iki ihtimalimiz daha var. Ya yuvarlanmayız ya yuvarlanırız. Yuvarlanmazsak iyi. Ama yuvarlanırsak şimdi öldük. Yine mi? Yine mi sahte? Oo. Yol. Bu biraz çabuk bitti. Arkadaşlar bitti. Bastık. Burada burada çok iyi oynadık. Ee, o videonun şimdi size bir şey diyeceğim. Ben böyle YouTube plaketi falan filan istemiyorum. Sizin sadece gülüp eğlenmenizi istiyorum. Benim istediğim o değil. Bir de benim istediğim sizin benim videolarımı gülüp şey olmanız.
Sizin benim videolarımı görüp sevinmenizi, gülmenizi, eğlenmenizi için ben çekiyorum bu videoları. Bir sonraki videoda görüşürüz.